Kelime bulamıyorum yani. Aptal mıyız kızım? Hemen çalıştırdık, saksıyı aldık yani böyle. Bunu aklından çıkart. Tata! Biz diyete geç kalmayacağız. Bu ne ya? Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra, yani bir yirmi yirmi beş gün herhalde video atmadım. Zaten evlog bayağıdır atmıyorum. Uzun bir aradan sonra bugün bir evlogla karşınızdayım ve şu an saat on. Sesim o yüzden böyle. Birkaç hayat güncellemesi verecek olursam, biz o arada taşındık, yerleştik. Başka önemli bir şey olmadı galiba o sırada. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün evdeyim. Bir evlog olduğuna göre zaten evde olduğum belli oluyor gayet. Valla yeni uyandım. Hiçbir şey yiyesim yok. Bir ice latte istiyorum yani. Şu anda sadece bir ice latte içmek istiyorum. Onu yapalım. Onu yapalım yani. Latte yapalım. Gözüme bak nasıl şişmiş. Yere buz düştü. Nereye gitti? Kalıp olarak atıyoruz.
Yere dökülen buzu da koyuyorum.
Hayır hayır. <laughs> Değil. Bu niye akıyor bu kadar ya?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Ne bileyim, süt çalkalanır ya. Ben yine döküyorum ya. Hiç estetik olmadı hiçbir şey. Birazcık.
Bizim de makaramız bu olsun. Afiyet olsun.
Odama geldik. Burası benim odam. Bu yeni evi siz hiç görmediniz ama şu an görmek için de o kadar uygun olmayan bir konumda ki baksanıza, dün çamaşır yıkadım. Kurutmadan çıkanları falan buraya koydum. Yani çok kötü ve evin böyle olduğu bir günde vlog başlatma perileri. Tamam, halledeceğiz. Burası benim alanım. Fare var.
Merhaba.
Vlog çekiyorum.
Kolay gelsin. Ne güzel kokuyor lan.
Yıkadım, hepsi tertemiz. <laughs>
Çok güzel kokuyor.
Beğendin mi? Evet. Ne diyordum? Burası benim odam. Yatak odasındaki şifonyeri buraya aldım. Çünkü o yatak odasındaki şifonyer hiçbir şeyi almıyordu içine. O yüzden buraya geldi. Biraz dağınık odam ya. Neyse dur, işimiz var şimdi. Burada çalışma masam, burada bir şeyler çektiğim masam. O kadar. Çok fazla bir şey yok zaten odamda. Bilgisayarımı çıkartalım. Bugün de ne, nerede inşaat var? Bu ne ses? Klimasız olmuyor. Evet. Bugün ne yapacağız? Bir yazalım. Olmuyor hiç uydursan da. Dünya beni deli ediyor. Ah.
İlk maddemiz bugün ne yemek yiyeceğiz? Bu önemli bir konu. Bir de biz diyete girdik. Diyet listelerini bul ve ekleme yap. Ekleme yap dediğimde biz zaten diyetisyene gitmiştik ama ben diyetisyene gidip kilo almıştım. Bunu nasıl başardım bilmiyorum. O yüzden biz onu bıraktık. Bayağı oldu zaten ona gideli. Ona gittikten sonra baktım ki olmuyor. Sevmedim yani. Kadınla iletişimimiz çok tutmadı. Aşırı derecede yasaklayıcı bir diyeti vardı. Ben o yüzden onu sevmedim. Onun listelerini alıp ChatGPT'nin de yardımıyla ona eklemeler yapacağım. Birazcık revize edeceğim. İki, ben bugün vlog çekmeye başladığım için vlog kurgusu yapayım. Artık video düzenime geri dönmem lazım. Yeter. Kendine gel. Biraz kahve. Bir sürü çamaşır yıkadım çünkü biz altı günlük bir tatile gittik. Yani tatil dediğim de yazlığa gittik. Annemler amcamların yazlığa gidiyordu. Biz de gittik onlarla beraber. Bize yakın olduğu için <laughs> biz de faydalanalım dedik ve gittik. altı günlük bir tatilde. Bir sürü çamaşır yıkadım. Bir de yaz zaten sürekli çamaşır yıkanıyor yani. Onları katlarız. Çamaşır katla. Hmm, bakın en önemli ikinci şey. Eliptik bisiklet almıştım. Biliyorsunuz mutlaka görmüşsünüzdür bir videomda. Çünkü kocaman bir şey. Evin içinde görmemek çok zor. Onun bir süs eşyası olmaktan çıkmasını istiyorum. Bugün başlıyorum. Bak bugün diyete de başlıyorum. Eliptik bisikleti yapmaya da başlıyorum. En az otuz dakika diyeyim. otuz dakika eliptik. Şimdi size de söz verirsem kesin yaparım. O bizim şu an yatak odasında duruyor. Yeri fena değil yani. Yeri gayet iyi yapılabilir bir yerde duruyor. Ama tabii ki de yapmıyorum. Çünkü işime gelmiyor belli ki. Onu yapacağız. Ben neden böyle konuşuyorum ya? Evet, şu an için bugünün planı. Emre zaten evden çalışıyor. Genelde odasında, odasından çıkmıyor. Saat birde bir öğle arası var. birden ikiye kadar değil mi? Aynen. birden ikiye kadar bir öğle arası var. O ara onunla takılırız. Şimdi kahve içeceğim. Hmm, kahvaltı yapmadım. Şimdi listeleri bulup bu diyeti, diyet işini yapıyorum. Diyeti kelime bulamıyorum yani. Evet, yeni setup'ım bu şekilde. Bilgisayar. Bilgisayar mı? Diyetisyenin yazdığı listeleri bulamadım. Bu iyi olmadı. O yüzden şu an elimizde sadece ChatGPT'nin yazdırdığı listeler var. Ama güzel yazdı yani bayağı bir şey yazdı. Bak açayım hatta. Chat. Pazartesi. Bugün pazartesi evet. Ne diyor? Bir su bardağı yulaf badem sütüyle hazırlanmış. Ben çünkü laktoz beni şişiriyor dedim. O da laktozsuz süt yerine badem sütü önermiş. Badem sütü hiç sevmem. Tarçınlı yaban mersini ve ceviz. Evde yaban mersini de yok, ceviz de yok. Bir orta boy elma ile bir avuç badem ara öğün olarak. Öğle yemeği ızgara tavuk göğsü, karışık yeşil salata, marul soğan. Ben öğle yemeği yemiyorum. Ara öğün havuç ve salatalık dilimleri artı bir yemek kaşığı humus. Humus yok. Akşam yemeği fırında somon artı sebzeli kinoa. Ben bunda uğraşmam. Zaten somon da yok evde şu an. E olmadı, hiçbir şey yemedik. Bu listeye bakarak biz aç kaldık. Dümdüz ben yumurtalı kahvaltı yaparım. Onu da genelde öğle yemeği saatinde yiyorum. Ben uyanır uyanmaz çok bir şey yemeyi sevmiyorum. Özellikle yazın. O yüzden yumurtalı kahvaltı önerisi var mı? Bak salı günü iki adet haşlanmış yumurta, bir dilim tam buğday ekmeği, yarım avokado, domates, salatalık.
E peynir yok. Bir haşlanmış yumurta yesem ve yanına biraz peynir yesem bence gayet olur. Ve yeşilliklerimin hepsi bozulmuş. Çünkü tatile gittiğimizde hepsi dolapta çürümüş yani. Neyse tamam, şu an aç değilim zaten. Öğle yemeği ama kahvaltıyı daha yapmasak da olur. Öyle. Bugün ben diyete başladım. Biz diyete geç kalmayacağız. dört Ağustos pazartesi günü. Çok güzel. Hem ay başı hem pazartesi hem motivasyonumuz yüksek. Ha dur bak şey yazacaktım buna. Şöyle bir şey sorsak. Günde otuz dakika eliptik bisiklet kilo vermemi ne kadar hızlandırır? Allah kahretmesin. Çok zor. Baksanıza. Diyetinle birlikte bu tempoda aylık toplam dört beş kilo kaybetmen çok gerçekçi olur. Güzel. Bana hazırlama. Bana kombin mombin hazırlama. Haftalık egzersiz hazırlama. Evet. Şimdi diyet programımı falan her şeyi hazırladım. Kendi çapımda bir şeyler yapacağım. Bu arada düzenli olarak vlog yüklemeyi düşünüyorum. Bu vloglarda kilo verme işini zaten sürekli konuşuyor oluruz. Şimdi eski video düzenime geri dönmek için aksattığım No Buy güncellemesini çekeceğim. iki aylık bir güncelleme olacak. Şu an hatta hayatıma ne girmiş çıkmış bu masaya yığacağım. Hatta Project Pan güncellemesi de iki yıldır ilk kez gecikti. Ama onun sebebi birazcık da ürünlerde hiç gelişme olmamasıydı. Bir de şey, tatildeydim. İkisi bir araya geldi, dedim ki o zaman biraz daha gelişme olsun, ondan sonra çekerim. Ayın yedisinde onu atacağım. yedi Ağustos'ta. Tamam, her şey kontrolümüz altında. Her şeyi düzene sokuyoruz. Artık vloglara da geri döneceğim. Günlük yaptığım şeyleri paylaşacağım. Zaten yani evloglarda evde maksimum ne yapabilirim? O yüzden yaptığım şeyleri paylaşacağım. Üşüdüğüm için şunu üstüme aldım. Böyle klimayı açıp üşümeyi çok seviyorum yazın. Ay, uykum geldi. Şimdi şuraya o ürünleri yığalım. Hayatıma neler girmiş. Şunu geçen söyledim. Hatta bak bu ikisi hakkında biraz konuşayım. Şu güneş kremi çok güzelmiş bu arada. Holikolika'nın Aloe Soothing Essence. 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 Bu Essence'la Essence'ın da konuşunu bayağı karıştırıyorum. Çok güzelmiş. Mesela çok sevdim. Hiç yok gibi yani. Aşırı hızlı emiliyor. Güneş kremim az kaldığı için onu aldım. Bak şurada. Kaş jelim de bakın elimdekileri bitirip yenisini alıyorum. Fark ettiniz mi? Ne kadar da gurur duyulası bir davranış benim için. Kendimle gurur duydum. Anlık yani anlık. Çok da duymadım çünkü kaçıyor yani bazen yine kaçıyor. Kullandığım kaş jeli nerede benim ya? Bak bu MAC'in kaş jelini bitirdim. Tamamen boş yani şurada. Hala kullanıyorum. Hala güzel. Yine bitene kadar kullanacağım. Ama bu Pop Beauty'nin kaş jelini önerdiler. Bilmiyorum, öyle gördüm yani. Şöyle açtığımızda ürün geliyor. Hmm, daha hiç ilk defa açıyorum, hiç denemedim. Şöyle de Kaşınızı tarayabiliyorsunuz. Şöyle nasıl tarayacağız? Böyle mi tarayacağım? Böyle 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 böyle. Güzel. Diğeri bitmeden daha bunu kullanmaya başlamam. Başka hayatıma ne girdi? E bu mobile güncellemesi gibi oldu. Size söyleyecek miyim böyle tek tek? Dur şimdi yeni olanları göstereyim. Şimdi tatildeyken ben şey fark ettim. Ya böyle tatil için benim ufak tırnak makasıdır, törpüdür, minik şeylerin olduğu bir şeye ihtiyacım var. Çünkü mesela tatilde benim tırnağım kırıldı. Ama törpüyü de ben direkt çantaya atmayı sevmiyorum. Bir şeyleri deliyor sürekli törpüler. O yüzden şöyle bir şey aldım. Flormar'ın şöyle seti. Yani aşırı aşırı kaliteli değil ama yani seyahat için ideal. Bunu alınca şey fark ettim. Bunu tek almaktansa şöyle bir set vardı. Set almak çok daha mantıklı geliyor, mantıklı oluyordu yani. Çünkü bu bunu tek almakla böyle almak arasında elli altmış lira falan fark vardı. O yüzden ben de aptal mıyız kızım, hemen çalıştırdık saksıyı aldık yani böyle. Şöyle zaten benim sürekli kullandığım ürünler olduğu için aldım. Çok mantıklı oluyordu çünkü. Böyle. Şimdi tüm ürünleri ben bir buraya yığım, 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 <laughs> yığayım, yığ, yığacağım, yığarım. Normal ürünlerini yığdım. Onun videosunu şimdi çekeceğim ama video çekmeden önce dedim kahvaltı yapayım çünkü yoksa açlıktan gözüm dönecekti yani. Uyanalı iki saat falan oldu. Şimdi hazırladığım kahvaltıyı göstereyim. Ama tam bir diyet kahvaltısı. Tata! Zeytin, peynir, hatta peynir şu kadar da yeterdi ama bitmiş yani peynir. Şu kadar parça kalmış, onu da koyayım dedim. Bulduğum bozulmamış maydanozlar, bir adet kırmızı biber, tam buğday ekmeği. Ama bu tava ekmeği, tava ekmeğinin önerilmediğini biliyorum. Diyetisyenler tava ekmeklerini önermiyor ama şu an evde bu var, o yüzden bunu yiyeceğiz. Bir adet de yeşil çay. Çok güzel görünüyor. Yumurtayı yiyebilmek için bu kadar çok baharatlamam gerekiyor. Çünkü yazın yumurta yiyemiyorum. Yumurta yazın bana çok kokuyor. Bu konuda yalnız mıyım bilmiyorum. Benim gibi olanlar var mı? Yazın yumurta yiyemiyorum. Anca böyle yapacağım ki yiyeyim yani, zar zor. Hadi şimdi bunu yiyelim.
Come back and bite me in the ass?
Four. I ordered the seventy-five. That's a magnificent wine. The seventy-four is sewage.
In case you didn't notice, that is a scary man. Huge mistake. I can't tell him problem.
Are you really pregnant?
I mean, I'm not in love with her. I love her like, like a friend.
Oh, really? That's how you treat a friend?
Hey, I offered to marry her, but I didn't want to.
Well, why not?
Kargom geldi. Bir adet elbise almıştım. Hem de doksan dokuz liraya aldığım bir elbise. Bir tık fazla yapışıyor. Onun dışında güzel bir elbise. Biraz daha kilo verince daha güzel olacak. Yani düğünde bile giyilebilecek bir elbise. Hatta yırtmacı falan da var bakın. Biraz daha size aşağı alayım. Hatta şurada göstereceğim. doksan dokuz liraya yalnız çok güzel bir elbise. Sadece tabii biraz fizik istiyor.
Hala devam ediyorsa aşağı linkini koyarım. Ay çıkarttığım üstüm başım da burada duruyor. Öyle gelen kargomu da göstereyim dedim bari vlog içerisinde. Üstü falan çok tatlı. Hii, şurayı nasıl kaşımışım. Neyse gidip Türk kahvesi yapalım. Sonra biraz video aktaralım. Sonra biraz kurgu yapalım. Hatta sonra video çekeyim. Video içerisinde video çekmeyi düşünüyorum ya. Nasıl bir motivasyon. Baksana şu işe. Evet. Türk kahvemi içtim. Bardağımın tatlılığı. Bir yandan bilgisayarda bir tane sohbet videosunun akışını yazdım. Onu çekeceğim şimdi hatta. No Buy'dansa önce onu çekeceğim. Hatta enerjim kalırsa No Buy'ı da çekeceğim. Bir yandan vlog çekiyorum. Eski, aktif, sürekli video çeken Irmak'a geri dönüyorum. Olay bu. Biraz enerjim düştü. Saat çünkü üçe geliyor. Ben on iki buçukta kahvaltı yaptım. Şu an bir ara öğün yapabiliriz. Ara öğünde de bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi ve yanında da bir adet elma yiyeceğim. Hatta elmanın üzerine birazcık da tarçın serpeceğim. Ondan sonraki planımda tipimi düzeltip makyaj yapıp bu sohbet videosunun çekimine başlamak. Benim planlar bu şekilde. Ya böyle bir akış hazırlıyorum ama genelde birebir onun aynısını şey yapmıyorum. Akış sadece böyle yoldan çok saparsam konuşurken beni toparlasın diye önümde açık oluyor. Çünkü kendi kendime konuştuğumda daldan dala atlıyorum. Öyle olmasın diye aklımdaki şeyleri yazdım. Bir akış planladım. Kahve içtim, sodamı içtim. Şimdi bir ara öğün yapacağım. Akşam için aslında bir kabak çorbası yapıp yanında da salatayla başka bir şey yemeden kapatmak istiyorum. Tabii ben bu diyeti yaparken biraz erken yatmam lazım. Çünkü erken yatmazsam acıkacağım. Yani bir çorba içerek kim acıkmaz? Erken yatacağız. Bugün erken yatacağız. Bu videonun da kurgusuna başlayacaktım ama AirDrop'ta sıkıntı var. O birazcık canımı sıktı. Çünkü aktaramıyorum videoları. Göz altlarım şov. Çok sıcak ya. O kadar sıcak ki. Klima açık hep. Spor. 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 Evin bu tarafları biraz karanlık. Şurada da gıdalarımız duruyor. Hatta masada da bir sürü gıda duruyor. Neden? Şurada bir dolap var, görüyor musunuz? Bu dolap kurtlandı. Dolap değil yani. İçine koyduğum un kurtlandı. O yüzden her şeyi çıkarttım. Tek tek kontrol ettim. Sildim. Kaç kere sildim. Açık olan çoğu şeyi attım. Yani iş arasında bir de o çıktı. Dün oldu gerçi bu olay da. O yüzden bunlar şu an burada makarna, çay, bal. Yoksa burada durmuyorlar normalde. Çok enerjim düştü. Yemek yemeyince böyle oluyorum işte. Böyle. Yapacak bir şey yok yani. Bunun önüne kesmemiz gerekiyor. Kilo alıyorum yoksa. Kilo almak istemiyorum. Okey. Ya bizim elmamız var ama elma ne zamandan beri orada bilmiyorum. Bir elma.
Bitmiyor, bitmiyor.
Ne bitmiyor?
Bir toplantıdan çıkıyorum, bir toplantıdan.
Şu elmalar bozulmamıştır değil mi?
Ara öğün olarak şey, ChatGPT'ye sordum. Bir elma, bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi, elmanın üzerine tarçın. Aa, bir kabaktan çorba yapılır mı ya? Yapılır ya. Başka ne koyabilirim? Kırmızı biber koyabilir miyim çorbaya? Patates, patates ama nişasta. Neyse ChatGPT'ye sorarız. Emre istiyorum dedim ya ara öğünü. Bir anda, bir anda hareket çektim. Güzel kokuyor yani, hiçbir şey olmamış. Elma zaten kolay bozulan bir şey değil. Yine kahve içmek istiyorum. Sürekli kahve içemezsin Irmak'cığım. Sürekli kahve içemezsin. Bunu aklından çıkart. Zararlı. Emre istiyor muydu ya? Hiç hatırlamıyorum. Durun sorup geliyorum. Galiba toplantıda. Neyse ben kendim hazırlayıp odama geçeceğim. Oh, biraz makyaj yapıyorum. Ay suratıma bak. <laughs> Saçım önümden çekince ne komik görünüyorum. Keşke yemeden önce çekseydim. Fıstık ezmesi, evet. Fıstık ezmeli elmamı. Ama yedim. Gözüm dönmüş. Gözüm dönünce birazcık hiçbir şeyi görmüyorum. Tamam, çok azıcık makyaj yapıp suratımı düzelttim. Bir şeyler daha sürsek mi? Şu eski kaş jelimden süreyim biraz. Yeter. Yeter yani, çok bile. Hazırım. Üstümü gideyim. Üstümü gideyim. Üstümü giyeyim. Gideyim. Videoyu çekeyim. Sonra da bir kabak çorbası yapacağız. Kabak. Bir kabak ve bir patatesten yapacağım. Çünkü bir kabak az olacak gibi hissediyorum. Video içinde video. Yay! Aa, açık unutmuşum bunu da. Yemekler hazır. Dur arka kamerayla göstereceğim. Ama yoruldum. Yoruldum. Aşağı bak. Burada dünden azıcık kalmış makarnamız var. Bunu bölüşeceğiz. O yüzden bayağı az makarna yemiş olacağız. Burada bir kabak çorbası. Bir kabak, iki küçük patates, çok az süt. Burada da salata. Domates, salatalık, haşlanmış nohut, mısır, ton balığı, biber. Tara! Bunları yiyeceğiz. Yeter. Bu kadar makarna çok bile. Çorba, salata. Acıktık. Ay ben yemeği yedim. Yani yedik, Emre ile yedik de. Bir ağırlık çöktü. Uzandım öyle boş boş baktım. Şuraları toplasam aslında iyi olacaktı yani. Bir şeyler çektim. Ortalığın haline bak. Ama çok uykum geldi. Çok uykum geldi ya. Erken kalktım ama ben bugün. Şimdi latte yapacağım ve tekrar latte içeceğim. Normalde ice americano içerim ama bu ara latte içiyorum laktozsuz sütle. Yoksa mahvoluyorum, şişiyorum. Emre de latte istedi. Latte yapalım. Başka da hiçbir şey yemiyoruz. Sadece lattemizi içiyoruz. Sonra da yatıp uyuyacağız. Hatta yedi bu arada. Ne yatıp uyuması. Yemeyeceğiz yani bir şey.
Estetik kahve videomdan sonra kahveyi içtik. Dudaklarım nasıl parlıyor yalnız. Kahvemizi içtik.
Çok şükür Allah'ıma kahvemizi içtik.
Ben kaç tane kahve içtim? Mal etti beni bu kadar kahve içmek.
Ben iki Türk.
Şimdi de yürüyüşe çıktık. Yürüyeceğiz. Hava çok sıcak. İğrenç bir sıcak var.
Böyle her akşam yürüyüşe çıksak on bin adım atsan her gün kilo verilir.
Bir haftada iki kilo net verirsin ödemde vereceğin için.
Evet ama her gün akşam mesela dokuz on bin adım olmadan eve girmeyeceğim.
Ne düşünüyorsunuz siz? Sokağımızda yürüme alanları olmaması hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Tepkiyi bir atacak şimdi sana.
Ben düşünmüyorum diyor. Yani yürüyüş yapmasaydık full yatış modundaydım, o yüzden iyi oldu. Eve geçince artık moduma göre ne yapacağıma bakarız. Ertesi günden merhaba. Dün en son sanırım kah... Yok kahve değil, yürüyüşte açmıştım. Biz yürüyüş yapıyorduk en son Emre ile akşam. Yürüyüşten sonra valla o kadar böyle yorgun, baygın bir şekildeydim ki eve geldiğimde direkt uyumuşum. Saat şu an dörde geliyor. Kahvaltımı yaptım. Diyete devam. Çalışmaya devam. Hatta o kadar iyi... Ay burada çamaşırlar gözüküyormuş. Çamaşır sansürü şöyle olsun. Diyete devam. Ödem attığımı düşünüyorum. Çünkü bayağı az yedim dün akşamda. Hatta yatağa yattığımda açtım. Zaten aç uyumak gerekiyor ya böyle diyette. O yüzden iyiydi. Şu anda bu videonun kurgusunu yapıyorum. O yüzden bir kapanış çekeyim dedim. Tipimin de kusuruna bakmayın. Bilgisayar başında çok fazla oturduğum günlerde saçım yağlanıyor herhalde. Ne alaka? Hiçbir fikrim yok. Çok mu düşünüyorum acaba, fazla düşünmek yağ mı salgılatıyor benim kafama? Onu da bilmiyorum. Çok garip bir bağlantı. Akşam yemeğinde köfte salata yiyeceğiz. Köfte ve salata. Karbonhidrat akşam yemeyeceğim büyük ihtimalle. Şu an için iyi gidiyor. Dün yürüyüş yaptık. Bugün belki eliptik bisiklet yaparım. Onun dışında full bilgisayar başındayım. Başka da yapacak, gösterecek, söyleyecek bir şeyim yok. Evet, bu böyle bir günlük, bir buçuk günlük bir vlog oldu gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere.